Şimdi hemen gelemem. Öğleden sonra buluşuruz ancak. Yani manikür yaptıracağım, saçımı düzelteceğim. Bir buçuk saat sürse... Tamam, sen biletleri al o zaman. Sinema kapısında buluşuruz. Sibel'leri arama şimdi. Çıkınca ararız. Oldu, tamam. Hadi görüşürüz. Bye. Dün giydiğimi temizleyiciye götürüyorum, merak etme.
İstemez, ben temizletirim.
Sonra bir ton laf say değil mi? Gerek yok.
Merve bırak şunu ya, bırak.
Ve sadece altı ay diyorum bak. Altı ay içinde yatırdığımız parayı geri alırız.
Bahar'a yetiştirmemiz lazım.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Buyur anneciğim. Şirketimizi kuruyoruz anneciğim.
Hadi bakalım.
Bir şey içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Pardon.
Ne iş yapacağınıza karar verdiniz mi?
Efendim Simay'cığım?
Evet.
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Dün gece hiç uyumayıp bunu düşündün galiba.
Ne yapalım? Bir an önce size kendimizi ispat etmemiz gerekiyor.
Ben senden umutluyum. Dün gece etkilendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir sıcak şarap alırım.
Hemen alıp geleyim. Anneciğim.
Hı. Bilmediğini anlayınca ben de hemen lafı çevirdim tabii.
Sıcak şarap.
Şimdi durumlar nasıl? Kuzey de rahatlamıştır bebek gidince.
Aslında pek öyle olmadı. Ama neyse, bu konu kapandı artık. Yaşanmamış sayıyoruz.
En iyisi.
Banucuğum, ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ben şey için aradım. Hani geçen gün hastanede bana bir şey söylemiştin ya. O hala geçerli mi?
Ne söylemiştim?
Hani iş konuşmuştuk ya. Sen de bizim holdingde bir iş bakarız sana falan demiştin.
Ha.
Yani artık benim gerçekten daha iyi bir işe ihtiyacım var. Ev arkadaşımdan da ayrılıyorum galiba. Artık olmuyor. Daha yeni bir eve çıkmam lazım kendi başıma.
Anladım. Dur ben neler yapabileceğimi bir düşüneyim.
Ha, pardon.
Ben bir sahaya iniyorum eksik bir şey var mı diye. Dönerim birazdan.
Tamam. Tamam canım. Ha, ne diyordum? Ha, ararım ben seni pazartesi, insan kaynaklarıyla görüşmeye gelirsin.
Tamam gelirim. Kaç gibi olur? Sabahtan mı öğleden sonra mı? Ya ona göre işi ayarlayayım.
Bir ara işte. Ben bir duruma bakayım, konuşuruz.
Ben mi arayayım sen mi arayacaksın?
E sen ara tabii, ben unuturum canım.
Tamam. Ararım o zaman sabah. Çok teşekkür ederim Banucuğum.
Rica ederim. Hadi görüşürüz, bay bay. Ay.